Merhaba arkadaşlar, ben Sümeyye Sayan. Yeni YouTube'u keşfettim, yeni başladım. Kanalıma abone, like atmayı unutmayın. Tekrardan memnun olduk. Zorla şimdi fakir usulü makyaj yapacağım. Sizi de izlemeye bekliyorum. Arko'nun kremiyle başlıyoruz. Nemlendiriyoruz. Şıp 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 şıp. Yine nemlendirdik. Ben çok kendimi üzdüğüm için, yıprattığım için göz altlarım simsiyah. Fakir usulü rose. <laughs> Kontör işlemimi bu şekilde tamamladım. Normal sünger kullanacağım. Bakın arkadaşlar, ister ucuz ister pahalı. Fırçayı güzel kullanabilirsen sen ustasın. Kullandığım ürünler de hepsi Rose'nin. seksen beş lira aldığım lensim. Nasıl ama? Bir dakikalık yaptığım makyajı siliyorum ıslak mendille. Şöyle hop. Bakın. Vallahi halim daha güzelmiş ya. Baksanıza. Bir şey söyleyeyim, vallahi su soğuktur. Ben nasıl yüzümü yıkayacağım? Allah'ım. İki mendille tüm makyajımı sildim.